BİM marketlere yirmi bir Ekim tarihinde gelen aktüel ürünleri hadi gelin hep beraber inceleyelim. Becel markasının saklama kabı hediyelik kase margarinleri geldi. İçerisinde iki yüz elli gramlık iki adet Becel margarinler var. Fiyatları da seksen beş lira. Züber markasının soğuk çay çeşitleri fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Mutlu markasının makarna çeşitlerinin fiyatları da on dokuz lira. Ve Doyum markasının bulgur çeşitleri geldi. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş. Efsane markasının beş kilogramlık yerli pilavlık pirinçleri iki yüz yetmiş lira. Art markasının elli yıkamalık sıvı çamaşır deterjanları yüz yirmi dokuz lira. C markasının iki kilogramlık siyah zeytinleri yüz doksan dokuz lira. Marmara Birlik markasının sekiz yüz elli gramlık yeşil zeytinleri ise yüz altmış lira. İnci markasının bir kilogramlık tahinleri fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Indomie Noodle onlu paketlerin fiyatları da doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Sizler de tüm market videoları için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.